Arkadaşlar merhaba. Size 5 dakikada çok basit bir yöntemle zemin taraması nasıl yapılır, uygun bulduğumuz güzel bir zeminin derinliğini nasıl ölçeriz ve aynı zamanda kıyıdan mesafeyi nasıl belirleriz bunu anlatacağım. Bu çok çok önemli bir konu aslında balık avında. Balık avında en önemli konu uygun bir zemin bulmak. Zemin çok önemli. Uygun zemini bulamadığımız zaman maalesef yaptığımız bütün çalışmalar, uğraşlar, emekler boşa gidiyor. Saatlerce bekliyoruz ama karşılığını alamıyoruz. Bunun sebebi de doğru zeminde avlanmadığımız için. Gittiğiniz meralarda bu çalışmayı mutlaka yapın arkadaşlar. En fazla bir saatinizi alır ama ondan sonra dediğim gibi yapacağınız her türlü çalışma karşılığını bulur. Hemen anlatayım. Şimdi normalde böyle roket için kullandığınız kamışlarınız vardır. Bunu çıkartalım. Şimdi şöyle bir marker kurşunumuz var arkadaşlar. Şöyle her tarafı sivri köşelere sahip. Zeminden sürüye sürüye getirttirdiğimizde el hissiyatıyla zeminin nasıl olduğuna ait bize çok fazla fikir verecek bir kurşun. Şimdi bu kurşunu şöyle sadece halkasından geçiriyoruz. Şöyle boşta. Bu gezecek boşta. En alta da güzel bir şamandıra koymanız lazım ama dün ben koparttım. Elimde kalmadığı için sadece görsel olarak bir şamandıra bağlıyorum. Marker şamandıralar da var. Onlar da çok daha etkili. Veyahut da gözle görülebilir. Yani uzak mesafeden gözle görülebilir bir şamandıra da bağlayabilirsiniz. En alta bunu bağlıyoruz. Kurşun boşta. Alta şamandıraya bağlıyoruz. Hemen şöyle tutturayım temsili olarak. Şimdi arkadaşlar suda göstereceğim de tek başıma hem göster hem kayda almak zor olacak. O yüzden oturduğum yerden böyle çekim yaparak göstereceğim. Şimdi geldik abi, el mesafesiyle atabileceğimiz en uzak noktaya bu şekilde ileriye atıyoruz. 80 metreye 100 metreye gitti. Neyse, yaptığımız çalışmanın en sonunda o mesafeyi bulacağız. Ama öncesinde attık işte, bir yerlere gitti. Attık, takım gitti, suya düştü, dibe de çöktü. Tamam mı? Ondan sonra yavaş yavaş sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sararken de kamışın ucundan el hissiyatıyla kurşunun zemindeki hareketlerinden bir şeyler yorumlamaya çalışıyoruz. O da şöyle yorumluyoruz. Hani çektik çektik, kurşun böyle sürüye sürüye geliyor. Eğer saplanarak geliyorsa muhtemelen altı bataklıktır ve çamurdur. Kurşun toprağa, çamura gömülüyordur ve çekerken ağır ağır geliyordur. Bunu o anda anlarsınız el hissiyatıyla. Ya da otluk bir yerdir, tık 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 koparta koparta geliyordur. Siz böyle çekerken sarıyorsunuz, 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 böyle çekiyorsunuz. Sarıyorsunuz, sarıyorsunuz, bu şekilde çekiyorsunuz ve tık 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 kopa kopa geliyorsa orada yorumunuz işte buranın altı otluk demek ki oluyor.
O şekilde yorumluyorsunuz. Baktınız böyle çekiyorsunuz. Güzel geliyor ama tıkır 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 geliyor. Hah diyorsunuz, kumluk, çakıl taşlı kumluk güzel bir zemin buldum. Burası iyi. Hani içimize sindi, el hissiyatıyla anladık. Toprak böyle taşlık bir zemin var burada dedik. Hemen derinliği ölçeceğiz. Hiç sarmıyoruz. Kalamayı açıyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar kalamayı aç. Ve şöyle göstereyim. Makinenin yayından atıyorum şuraya kadar 50 santim. İsterseniz bir ölçüde belirleyebilirsiniz buraya 50'ye 50 santim olarak oraya bir işaret koyabilirsiniz. Şimdi hiçbir boşluk yok. Kurşunda, şamandıra da dipte ve boşluğunu da aldık. Kalamayı açtık arkadaşlar ve yarım metre sıyırıyoruz şöyle. Yarım metre. Suya bakıyoruz. Şamandıra çıktı mı? Çıkmadı. Devam. Bir yarım daha. Ne oldu? Bir oldu. Şimdi sen yarım metre verdin. Şamandıra hop yarım metre havaya kalktı. Bir yarım metre daha verdin. Hop bir yarım metre daha kalktı. Böyle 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 sıyıracağız arkadaşlar. Şamandırayı, kalamayı. 1,5. Bakacağız, hala yok. 2. Bekliyoruz, yok. 2,5, 3, 3,5, 4. Tam böyle 4,5 dedik. Biraz bekledik. Ah çıktı. Veya 5'te çıktı, neyse. Çıkana kadar ama her böyle sıyırışımızda biraz bir bekleyeceğiz. Ardı ardına sıyırmayacağız. Bakalım şamandıra çıktı mı? Çıkmadıysa bir yarım metre daha. Ve sayacağız işte böyle yarım, bir, 1,5, 2, 2,5. Atıyorum tam 5 dedik. Şamandıra çıktı. Ha, diyoruz ki ileride güzel bir zemin buldum. Derinlikte 5 metre. Sazan için de çok ideal. Orası benim içime sindi. Hemen kalamayı sıkıyoruz arkadaşlar. Kalamayı sıkıyoruz, sıkıyoruz sonuna kadar. Ve boşluğunu alana kadar sarıyoruz. Çünkü şamandıra 5 metre yukarıda ya. Şamandırayı ta kurşunun yanına kadar getireceğiz. Boşluğunu alacağız. Sardık, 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 sardık. En son daha da ağır oldu. Ha dedik, tamam, boşluğunu aldık. Hemen arkadaşlar şu makinaların kafalarının yanında şöyle bir klips vardır. Görünüyor mu? Şöyle bir klips. Her makinenin kafasında vardır. Boşluğunu aldıktan sonra o klipse şöyle bir tur atıyoruz. Klipse yerleştiriyoruz misineyi. Artık mesafeyi sabitledik. Ama kaç metre bilmiyoruz. Biz buraya işaretimizi koyduk. Misineyi o klipsin içine geçirin. Şöyle bir tur atın. Ve ondan sonra artık zemini beğendik, derinliği beğendik. Artık sar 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 kıyıya al takımı. Bu da bayağı karıştı. Dur bakayım. Neyse sonra hallederim ben bunu. Ondan sonra arkadaşlar kıyıya çektik. İki tane çubuk buluyoruz ve arasını 5 metre olacak şekilde çakıyoruz. Kazın birini çaktık, ölçtük mezurayla. 5 metre, ikinci kazığı da çaktık. Yani iki tane çubuk. Ve ondan sonra misinenin birini çubuğuna bağlayın ve kalamayı açın.
Kalamayı sonuna kadar açtın ve ondan sonra bu çubuktan aldın öteki çubuğa 5 metre. Tekrar geldin 10 metre. Çubuklara sarıyoruz biz misineyi. Kalamayı da iyice açın sonuna kadar. 5, 10, 15. Tekrar geldik 20. Tekrar gittik 25, 30, 35, 40, 45, 50 derken en son 55'e geldik. Hafif döndü, 1 metre daha gitti mesela. Çünkü göz kararı anlarsınız. Ya da 2 metre daha gitti. Ya da ortada kaldı. Tam 2,5 metrede kaldı. 55 gelmiştik. Atıyorum 2,5 metre tam yarıda kaldı. Diyoruz ki 57,5 metre. 57,5 metreymiş. Bunu öğrendik. Ondan sonra sardık arkadaşlar. Tekrar gerisin geriye sardık ve artık buna roketimizi yine takabiliriz. Buna roketimizi bağladık. Şimdi bu yemleme yapacağım zaman misine klipste takılı ya, tam 57,5 metrede takılı. Yemimizi koyduk, attık. 57,5 metreden daha fazla ileri gitmeyecektir. Tam misine sona geldiğinde orada kalacaktır çünkü. Bütün böyle roketleriniz hep 57,5 metreye gidecektir ama çok böyle fazla abanıp da eğer 57,5 metreleri geçecek uzaklığa attığınızı farz ederseniz şayet, ki geçebilirsiniz. O anda arkadaşlar attınız roketi, hafif şöyle havaya kaldırın. Tam misine zız gitti gitti 57,5 metreye geldiğinde fren yapacak ya, hemen elinizi bırakın. Yani sıkı tutarsanız bu sefer roket yani misineyi patlatır. Daha fazla gitmek isteyeceği için kilitleme yaptığımız için gidemeyecek ve misineyi kopartacak. O yüzden hafif böyle havaya kaldırın roket giderken. Roketin tam böyle misinenin bittiği yerde de hop elinizi aşağı indiriverin. Hani roketin yaylanmadan suya düşmesini sağlamış olursunuz. Bu şekilde roketle bütün yemlerinizi 57,5 metreye göndereceksiniz. Ondan sonra ne yapıyoruz? 4 tane oltamız var. Hepsini alıyoruz abi. Az önce dediğim o 5 metrelik çubuk. Birini bağlıyoruz ve sarmaya başlıyoruz. 45, 50, 55 dedik. Hemen 2,5 metre daha geleceğiz. Hemen orayı 57,5 bulduk. Hemen orayı tekrar klipse geçireceğiz ve ondan sonra tekrar sarmaya başlayacağız. Bütün oltalarımızı da 57,5'a ayarladık. Roketimiz 57,5, oltalar da 57,5. Derinlik de 5 metre. Yemleri nereye atıyorsak aynı noktaya oltalarımız da gidecektir. Ne öne ne arkaya. Çünkü 57,5'a sabitledik. Bu çalışmayı yaptığınızda hani bundan sonra yapacağınız o yemlemeler, şunlar bunlar çok daha fazla anlam kazanacak. Ama bu çalışmayı yapmadıktan sonra ne kadar çalışırsanız çalışın maalesef karşılığını bulamayabilirsiniz. Gerçekten basit ama çok etkili yöntemlerden biri. Eğer sonarlı bir botunuz yoksa, zemin hakkında bir fikriniz yoksa bu basit yöntemle zemini de bulabilirsiniz, uygun zemini bulabilirsiniz ve o zeminin ne kadar derinliğe sahip olduğunu öğrenebilirsiniz ve aynı zamanda da kıyıdan mesafesini direkt çıkartabilirsiniz. Umarım 5 dakikada anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkürler.